Değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan iki yüz seksen yedi sıra sayılı kanun teklifinin ikinci maddesi üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, tali komisyonlarda görüşülmeme adeta bir gelenek haline geldi maalesef. Bu düzenlemeye ilişkin teknik uzmanlık konusu normalde Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda olmasına rağmen şeklen dahi olsa komisyonda teklif havale edilmeden bizim Enerji Komisyonu'na gelmiştir. Altını yeniden çizmemiz gerekiyor ki yasaların ulaşılabilir, öngörülebilir ve anlaşılabilir olma özelliklerini bu yasa teklifi modeli zedelemektedir. Teklifin ikinci maddesiyle altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun on sekizinci maddesi değiştirilerek orman içi su kaynakları kullanılarak balık üretim yerleri kurulmasına Orman Genel Müdürlüğü'nce bedeli alınarak yirmi dokuz yıla kadar izin verilebileceği öngörülmüştür. Evet, madde gerekçesinde teklif konusu değişiklikle Anayasa Mahkemesi'nin on altı Temmuz iki bin yirmi tarihli iptal kararının dikkate alındığı ifade edilmiş olmasına rağmen Anayasa Mahkemesi alınan kararında balık üretmek üzere tesis kurulduğunda e, e, bu olay anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine aykırılık teşkil etmekte. Ormanların orman olarak işletilmeleri esas olup kısmen de olsa farklı amaçlarla işletilmelerine bu bağlamda öncelik taşıyan kamu hizmetlerine ilişkin bina ve tesislerin devlet ormanları üzerinde bulunmasına veya yapılmasına izin verilmesi ancak kamu yararı ve zorunluluk hallerinde, e, hallerine bağlıdır. Bu çerçevede kamu yararının zorunlu kıldığı hallerin dışında bulunduğundan dolayı anayasaya aykırılık teşkil etmektedir. Arkadaşlar, zaten kıt olan su kaynaklarımızı neden bu şekilde tüketme yoluna gidiyoruz? Bakın bin üç yüz kırk milyon bin metreküp kişi yıl, bin üç yüz kırk metreküp kişi yıl bizim yıllık e, su rezervimiz var. Bunun bin metreküp kişiye düşmesi su stresini oluşturacak. Daha da düşerse su kıtlığıyla karşı karşıya olacağız. yirmi beş havzamızın birçoğunda zaten su kıtlığıyla karşı karşıyayız. Bir de Marmara'da meydana gelen müsilaj gibi bir biyolojik afetle de karşı karşıya olduğumuzu göz önünde bulundurmak durumundayız. Çünkü Marmara'yı da adeta çöp gibi kullandık. Balık üretim yerleri orman içi su kaynaklarını kullanma, kullanımından orman alanları dışında kullanılabileceğinden anılan faaliyet açısından kamu yararı ve zorunluluk ölçütü gerçekleşmemiştir. Allah aşkınıza soruyorum. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde midye ve istiridye yetiştirmek için orman içi sulardan başka yer bulamadınız mı arkadaşlar? Ormanlarımız Bu ülkenin yüzde yetmiş beşinin ormanlarla kaplı olması gerekirken maalesef sadece yüzde yirmi altı nokta dokuzu orman vasfı niteliğinde arkadaşlar. Orman Bakanlığı'nın dün yayınlamış olduğu içler acısı bir yönetmelik var ne yazık ki. Burada yine adeta ormanların talan edilmesine bir yol açılmakta. Ne yapılıyor? Burada yönetmeliğine göre sözüm ona kanuni zorunluluk e, baz alınarak havaalanı, ormanlık alanlara otel, futbol sahası, cezaevi yapılabilecek arkadaşlar. Ya yirmi sekiz Temmuz'da yaşadığımız yangın felaketlerini unuttunuz mu arkadaşlar? Orman varlığımız bin dokuz yüz doksan yılında dört milyar yüz yirmi sekiz milyon hektarken maalesef her yıl altı buçuk milyon hektar kayıpla bu orman varlığımız her geçen gün azalmakta. Maden işletmeleri, ağaç kesimi, enerji işletmeleri, endüstriyel kullanım, imara açma ve benzeri gibi bir sürü nedenle orman kaybı yaşanırken neden bu anayasaya aykırı hali hala geçirmeye çalışıyorsunuz? Bu hakikaten anlaşılabilir değil. Evet değerli milletvekilleri, maalesef bu kara kışta bizim vermiş olduğumuz önergelere red cevabı verdiniz, reddettiniz ne yazık ki. Biz dedik ki T R T'deki pay kaldırılsın, gayet iyi, doğru bir yöntem ama doğalgaz ve mutfak tüpündeki Ö T V ve K D V'yi de gelin kaldıralım. Düşük gelirliler bu kara kışı biraz rahat geçirsinler, reddettiniz. Tabii elektriğe bir kuruşluk zam iki nokta üç milyar liranın halktan alınmasını önünü açıyor arkadaşlar. Evet, birçok milletvekiliniz Türkiye'de dediniz ki benzin kuyrukları için arabalar çoğaldı da ondan oldu. Peki ekmek kuyruklarını neyle açıklıyorsunuz değerli arkadaşlar? Türkiye'yi uzaya gitme hayaliyle kandırırken bir taraftan da kuru soğana mahkum ettiniz. Bu dar alana sıkıştırdınız Türkiye'yi maalesef.
Tamamlayın sözlerinizi.
Tamamlıyorum. Büyüme masalları anlatıyorsunuz. Yüzde yedi nokta dört büyüme masalları anlatıyorsunuz ekonomide. Tamam da kardeşim, bunu anlatırken bebek mamasına maalesef alarm taktınız, yağa zincir taktınız. Bu ülkede ekmeği elli kuruşa ucuza alabilmek için yağmurun altında kilometrelerce kuyruk oluşuyor. Ete alınmış tavuk kemiğinin satın alınmasının önünü açtınız bu ülkede. Allah aşkınıza vergiye yıllık enflasyonu TÜİK yüzde on dokuz nokta seksen dokuz gösterirken vergi harcı yüzde otuz altı nokta yirmi vergilere ve harçlara. Hangi iyileşmeden, hangi büyümeden bahsediyorsunuz arkadaşlar? Sürekli zamlar. İktidarın siyasetinde neden sadece patronlar var? Neden halk ve doğa yok? Bu ülkeyi hem sattınız hem batırdınız. Çekin ellerinizi halkın üzerinden. Bırakın yönetecek insanlar gelsin.